Anlaşılan mavi gözlü insanların gözleri aslında mavi değilmiş. Buna göre kahverengi gözlerin pigmenti kahverengi ve mavi gözlerin de pigmenti mavi değilmiş. Gözün renkli kısmı olan iris, ön ve arka olmak üzere iki katmandan oluşur. Bir de bunların arasında stroma denilen bir katman bulunur. Bu katmanların her birinin içinde bir miktar melanin mevcuttur. Melanin, derinizin, saçınızın ve gözlerinizin rengini belirleyen bir pigmenttir. Melanin ayrıca gözlerinizi güneşten korur. Hemen hemen bütün insanların irisindeki arka katmanın pigmenti koyu kahverengi veya sarıdır. Ancak göze rengini veren katman öndeki katmandır ve gözlerin rengini bu katmanda bulunan melanin miktarı belirler. Kahverengi gözlü insanların irisinin her iki katmanında da çok fazla melanin bulunur. Fakat mavi gözlü insanların irisinin ön tabakasında melanin yoktur. Yani esasen bu insanların gözlerinin rengi yoktur. Gözlerinin mavi görünmesinin sebebi ise atmosferde yayılan ışıktır. Bu şöyle olur. Kahverengi gözün arka katmanlarıyla ön katmanı melanin içerir. İrise ışık girdiğinde bu ışığın çoğu emilir ve göz rengi olduğu gibi kahverengi görünür. Ancak bu durum mavi gözlü insanlar için farklıdır. Onların irislerinin arka katmanında biraz melanin bulunurken ön katmanda hiç melanin yoktur. Lakin ara katman olan stromalarında ışıkla etkileşime giren parçacıklar vardır. Yani buraya giren ışık emilmez ve geri yansır. Bu da gözlerin mavi görünmesini sağlar. Gökyüzünün veya suyun da mavi görünmesinin nedeni budur. Eğer stromadaki parçacıklar daha büyükse bunlar beyaz ışığı da yayar. Yayılan bu mavi ve beyaz ışık bir araya gelerek gözlerin gri görünmesini sağlar. Tekrar gökyüzünü düşünün. Gökyüzünü kaplayan çok sayıda beyaz bulut olduğunda gökyüzü de gri görünür, öyle değil mi? Yeşil gözlerde ise irisin ön tabakasında biraz sarı pigment bulunur. Yani ışık göze girdiğinde bir kısmı burada emilir, bir kısmı ise geri yansır. Yansıyan mavi renkle karışan sarı pigmenti de gözlerin renginin yeşil görünmesini sağlar. Ela renkli gözlerse renklerini biraz kahverengi, biraz da sarı pigmentlerden ve az bir oranda da yansıyan mavi renkten almaktadır. Dünyada hiç mavi gözlü insanın olmadığı bir dönem vardı. Bilim insanları başlangıçta bütün insanların göz renginin kahverengi olduğuna inanıyorlar. Ancak sonra yaklaşık 10.000 yıl önce mavi gözlü insanlar ortaya çıktı. Mavi şu anda en yaygın ikinci göz rengidir ve dünya nüfusunun %8'inin gözleri mavidir. Ancak yine de insanların yaklaşık %80'i kahverengi gözlüdür. Gerçi mavi gözlü insanların sayısı zamanında sıfırken günümüzde 700 milyona ulaşmıştır. Bilim insanları uzun zaman önce birkaç insanda melanin üretimini sınırlayan bazı genetik mutasyonların meydana geldiğine inanıyor. Onlara göre ilk mavi gözlü insanın doğmasını bu sınırlı yeteneğe sahip iki kişinin bir araya gelmesi sağladı. Genlerimizin yarısını annemizden, yarısını da babamızdan alırız. Göz renginden sorumlu olan genlerin rolü melanin üretimiyle bu melanin depolanmasını içerir ve bu genlerin sayısı 8'dir. Bunu basitçe ifade edebilmek için bu genlerin hepsinin tek olduğunu varsayalım. Genler iki tip olabilir. Birincisi çok fazla melanin üreten ve bu gene sahip olan kişinin kahverengi gözlü olacağı anlamına gelen büyük A'dır. Bu baskın olandır. Diğeri ise melanin üretmeyen ve mavi göz rengini taşıyan küçük A'dır.
Bu gense çekiniktir. Başlangıçta her insanda iki tane büyük A'dan oluşan bir gen kombinasyonu bulunuyordu. Sonraki nesiller annelerinden bir büyük A ve babalarından bir büyük A alıyordu ve sonuçta herkesin göz rengi kahverengi oluyordu. Daha sonra mutasyon gerçekleştiğinde bazı insanların geni mavi gözlü olmalarına sebep olan çekinik küçük A oldu. Bazı insanların gen kombinasyonu büyük A ve küçük A'nın bir birleşimi haline geldi. Ancak bu insanların gözleri hala kahverengiydi. Çünkü bu genler baskın olanlardı. Yani sizin gen kombinasyonunuz büyük A ile küçük A'dan oluşuyorduysa bile bu sizin için bir fark yaratmazdı. Fakat bu geni daha ileriki nesillere taşıyabiliyordunuz. Buna göre diyelim ki mavi göz genini taşıyan birisi var ve bu geni taşımayan biriyle tanışıyor. Bu çiftin her iki gen türünü de kendinden sonraki diğer nesillere aktarma şansı eşittir. Ancak her durumda bu kişilerin gelecek nesilleri kahverengi gözlü olacaktır. Fakat düşük melanin genini taşıyan kişi eğer aynı geni taşıyan başka biriyle karşılaşırsa hikaye daha farklı olur. Vakaların %75'inde bu kişilerden sonra gelen nesillerin göz rengi kahverengi olur. Çünkü sonraki nesillerin gen kombinasyonu ya büyük A ve küçük A'dan ya da iki büyük A'dan oluşur. Ancak vakaların geri kalanının %25'inin gen kombinasyonu iki tane küçük A'dan oluşur. Bu sayede de gözleri mavi olur. Bilim insanları ilk mavi gözlü insanın böyle ortaya çıktığını düşünüyor. Buna göre önce mutasyon gerçekleşti ve sonra da bu nadir mutasyona sahip olan iki kişi tanışarak bir aile kurdu. Bu büyük olasılıkla Avrupa'da oldu. Çünkü mavi gözlü insan oranının en yüksek olduğu ülkeler hala Avrupa ülkeleridir. Ortalama olarak dünyadaki mavi gözlü insanların oranı %8'dir. Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun yaklaşık %17'si mavi gözlüyken bu oran Finlandiya ve Estonya'da nüfusun %85'inden fazladır. Yani dünyada mavi gözlü çok fazla insan olmasa da mavi göz ortadan yok olmamaktadır. Aksine mavi gözlüler çoğalmaktadır. Dünyada kendi göz rengi kahverengi olmasına rağmen mavi göz rengine neden olan mutasyonu taşıyan birçok insan bulunduğundan bu insanların genlerini diğer nesillere aktarma durumu söz konusu olabilir. Aynı şey kızıl saçlı insanlar için de geçerlidir. Dünya genelinde insanların %1'i ila 2'si kadarı kızıl saçlıdır. Ancak bu oran İrlanda'da yaklaşık %10, İskoçya'da ise %6 civarında olacak şekilde daha fazladır. Kızıl saç da benzer bir mutasyondan kaynaklanır. Bu mutasyon koyu renk pigmenti olan ömelanin üretiminin azalmasına neden olduğundan kızıl saçlı insanların ten rengi genellikle soluktur. Aynı mutasyon saçı kızıla çeviren bir pigment olan feomelanin üretimini de arttırır. Bu pigment aynı zamanda ciltte çillere sebep olur. Bu derinizin kendisini güneşten korumasının bir yoludur. Güneşe maruz kalan hücreler derinin rengini koyulaştırır ve güneşin etkilerinden korumak için daha fazla melanin üretmeye başlar. Bu yüzden bu insanların derileri yılın güneşli zamanlarında daha fazla çillenir. Tıpkı mavi gözlerde olduğu gibi kızıl saç mutasyonu da çekiniktir ve bazı insanlar bilmeden bu mutasyonu taşır. Genetik olarak ne gibi özellikler taşıdığımızı asla tam olarak bilemediğimizden torunlarımızın gelecekte nasıl görüneceğini tahmin etmek son derece zordur. Süt içebilmek ve süt ürünlerini tüketebilmek bazı insanların başka bir mutasyon sayesinde kazandığı bir ayrıcalıktır.
Binlerce yıl önce insanlar yaşlandıkça süt ve süt ürünlerini sindirme yetilerini kaybederdi. Çünkü laktoz intoleransı geliştirirlerdi. Yani sonrasında kendilerini kötü hissetmeden bir bardak süt bile içemezlerdi. Ta ki yaklaşık 12.000 ila 10.000 yıl önce çiftçiliğin insan hayatının büyük bir parçası haline geldiği ve başka bir mutasyonun gerçekleştiği zamana kadar. Bu mutasyon yetişkinlerin laktozu tolere edebilmesini ve sorunsuz bir şekilde sindirebilmesini sağladı. Ancak günümüzde dahi yetişkinlerin yalnızca yaklaşık %35'inin laktoz toleransı vardır. Saçlarının ve gözlerinin rengi farklı olan, farklı surat şekilleri ve burunlarla farklı vücut türlerine sahip tüm o insanları bir hayal edin. Evet, görüntüde hepimiz farklıyız. Ancak insanların hepsinin genomları %99,9 oranında aynıdır. Farklılıklarımızın tamamı genom varyasyonundaki binde birlik kısımdan kaynaklanmaktadır. Ayrıca DNA'mızın %96'sını şempanzelerle, %90'ını da Habeş ev kedisiyle paylaşmaktayız. Bizi biz yapan şey mutasyonlardır. Milyonlarca yıl önce iki gende meydana gelen mutasyonlar, glikozu kaslardan beyne taşıyan proteini oluşturmaya başladı. Bu glikoz akışı beynin gelişimini hızlandırdı ve büyümesini sağladı. Kısa bir süre sonra meydana gelen bir diğer mutasyonsa insanların el becerilerini arttırarak ellerimizi daha iyi kontrol etmemizi ve nihayetinde yazı yazmamızı mümkün kıldı. 3 ila 4 milyon yıl kadar önce meydana gelen başka bir mutasyon, vücudumuzdaki kılların çoğundan kurtulmamızı, ondan sonraki ise konuşmayı öğrenmemizi sağladı. Örnek verecek olursam, maymunların yüksek sesler çıkarmasını sağlayan hava keseleri vardır. Ancak bu hava keseleri farklı sesli harfleri söylemeyi ve çıkan sesleri konuşmaya dönüştürmeyi imkansız hale getirmektedir. İnsanlardaki hava keseleri zaman içinde yok oldu ve bu sayede konuşmayı öğrendik. Evrim sürecimiz ise hala devam ediyor. Bilim insanları insanların doğal genomu değişime uğratmayı öğreneceklerine ve ileride görünüşlerini seçebileceklerine inanıyor. Buysa çoğu insanın görüntüsünün diğer her şeyden çok bir moda meselesi haline gelmesine yol açabilir. Yani gelecekte herkes birbirine her zamankinden daha fazla benzer hale gelebilir. Ancak bunun dışında evrimimizi doğal akışına bırakırsak, bilim insanları yeni ortamlara uyum sağlamak için hepimizin mutasyona uğrayacağını tahmin ediyor. Diğer gezegenleri kolonileştirme hevesimiz sayesinde muhtemelen bunu da başaracağız. Eğer bir gün güneşten uzak ve güneş ışığının daha az olduğu bir gezegende yaşamaya başlarsak, insanların gözleri muhtemelen irileşip büyüyecektir. Aynı zamanda derimiz bizi dünyanın koruyucu ozon tabakasının dışındaki UV radyasyonundan korumak için koyulaşabilir. Burun deliklerimiz ise nefes almamızı kolaylaştırmak için büyüyebilir.